Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Rize'de uzman çavuş trafik kazasında şehit oldu. Rize'de görevi sırasında kamyonetin çarptığı uzman çavuş Osman Özsoy şehit oldu. Alınan bilgiye göre yirmi üç Eylül Cuma günü görev yaptığı İyidere İlçe Jandarma Komutanlığı önünde aracı arızalanan kişiye yardım eden uzman çavuş Osman Özsoy'a yoldan geçen U C yönetimindeki elli üç E D dört yüz yetmiş dokuz plakalı kamyonet çarptı. Yaralanan Özsoy, yüz on iki acil sağlık ekiplerince Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Özsoy yapılan müdahalelere rağmen bu sabah hayatını kaybetti. Rize Valiliğinden yapılan açıklamada İyidere İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Osman Özsoy, görev esnasında geçirmiş olduğu trafik kazası nedeniyle tedavi gördüğü hastanede şehit olmuştur. Bugün İl Jandarma Komutanlığı'nda düzenlenecek törenle memleketine uğurlanacaktır ifadelerine yer verdi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de uzman çavuş Osman Özsoy'a, şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, yakınlarına sabır, başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.